Adına The Godfather filmi çekilen, asıl adı Alfonso Gabriel Capone olan Scarface lakaplı İtalya asıllı mafya babası Al Capone, on yedi Ocak bin sekiz yüz doksan dokuz yılında New York'ta dünyaya geldi. Aslen İtalyalı olan Capone ailesi bin sekiz yüz doksan üç yılında A B D'ye göç etmişti. Baba Gabriel Capone berberlik, anne Teresa Capone ise terzilik yapıyordu ve aile fakir bir mahallede yaşıyordu. Al Capone'un çok istediği bir şey vardı, o da zenginlikti. Bu zenginliği okuyarak kazanamayacağını düşününce çareyi sokaklarda buldu. Sokak hayatına bar fedailiği yaparak başladı. O zamanlarda yaşanan bir bar kavgası sırasında yüzüne bıçak darbesi aldı ve hayatı boyunca kullanacağı Scarface lakabını kazandı. Bar fedailiği devam ederken dönemin en önemli mafya babalarından olan Johnny Torrio tarafından keşfedildi. Torrio, kendi pis işlerini yapabilmesi için Al Capone'u bir ortağının barında işe aldı ve onu eğitmeye başladı. Al Capone'un şiddetli suçlarla arası çok iyiydi. Bu sayede kısa sürede haraç tahsilat işinin başına geçti ve Torrio'nun en önemli isimlerinden biri oldu. bin dokuz yüz on dokuz yılına geldiklerinde içki yasağı başladı. Aynı yıl Al Capone cinayet suçundan firar etmek için ailesiyle beraber Brooklyn'den Chicago'ya kaçtı. Chicago beş nokta çetesinde Torrio'nun iş bitiricisi olarak işine devam etti ve bu sırada defalarca kez saldırı ve cinayet gibi suçlardan tutuklanmasına rağmen patronu Torrio'nun gücü sayesinde sokaklarda kalmaya devam etti. Rakip mafyalardan birinin adamları Torrio'ya suikast girişiminde bulundu. Bu girişim sonrası bir süre hastanede yatması gereken Torrio, akıl hocasının daha fazla zarar görmesini istemeyen Capone tarafından korumaya alındı. Hastaneden çıktıktan sonra Torrio içki yasağını ihlal ettiği gerekçesiyle bir yıl hapse mahkum edildi. Suikast ve ardından hapisle karşılaşan Torrio, mesleki zorluklara daha fazla katlanmak istemediğini belirterek emekliye ayrıldı ve Avrupa'ya taşındı. Torrio'nun emekliliğinden sonra Al Capone başa geçti. Başa geçtiği bin dokuz yüz yirmi beş yılından itibaren Capone sokaklarda adeta terör estirdi. Kendi sattığı içkiyi almayan rakip mafya gruplarıyla çalışan dükkanları bombalamaya başladı. Bu bombalamaların sonucunda yüzün üzerinde insan hayatını kaybetti. Bunun üzerine rakip mafyalar sürekli olarak Al Capone'un evine ve yakınlarına saldırı düzenlemeye başladı. Bu saldırılardan birinde yaralanan Al Capone bir süre şehir dışına çıktı. Bu süreç çok gizliydi. Kayıt dışı bir şekilde otellerde kalıyor, hatta gecelerini tren vagonlarında geçiriyordu. Daha fazla saklanmak istemeyen Al Capone, rüşvet verdiği polislerin yardımı ve kendi silahlı gücüyle rakip mafyalara çok büyük darbeler indirdi.
Rakiplerinden daha üstün bir konuma geçebilmek için seçimlere hile karıştırdı ve Cumhuriyetçi aday William Thompson'ı belediye başkanı seçtirdi. Siyasi yönetimi de arkasına alan Al Capone durdurulamayacağına inanmaya başladı. Al Capone rakip mafyaları tamamen bitirmeye kararlıydı ve siyasi yönetimde arkasında olduğu için yapmak istediği katliamlarda sınırsız özgürlüğü var gibiydi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının Sevgililer Günü'nde en önemli rakiplerinden biri olan Bugs Morgan'ı öldürmek için büyük bir girişimde bulundu. Polisler Bugs Morgan'ın karargahına baskın düzenledi ve direniş göstermeyen yedi kişi Al Capone destekçileri tarafından katledildi. İlerleyen günlerde Al Capone federal yasayı ihlal ettiği gerekçesiyle mahkemeye çağrıldı ancak yargılanmaya isteksiz olduğunu söyleyerek mahkeme salonunu terk etti. F B I yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi dokuz günü federal mahkemeye saygısızlık suçundan Al Capone'u tutukladı ve mahkemeye götürdü. Tutuklanan Al Capone sadece bir hafta sonra serbest bırakıldı. Aynı günlerde Chicago Suç Komisyonu tarafından hazırlanan halka açık bir listede bir numaralı halk düşmanı seçildi. Bir döneme damgasını vuran, mafya dünyasının en korkulan ismi olmayı başaran Al Capone aynı zamanda pek çok insanın nefretini de kazandı. Bunların hepsini güç ve para hırsı için yapan Al Capone, oğlu tarafından bile reddedildi. Hapishane günleri ve çeteden kopuşu Al Capone'u bunalıma sürükledi. Frengi nedeniyle sağlık sorunları da şiddetlendi. Psikiyatristlerin yaptığı testler sonucu algılama düzeyinin on iki yaş seviyesine indiği gözlemlendi. Akli dengesi kısmen bozulan Al Capone'un durumu Florida'daki evinde yirmi bir Ocak bin dokuz yüz kırk yedide ağırlaştı ve felç geçirdi. yirmi beş Ocak bin dokuz yüz kırk yedide hayata gözlerini yumdu. Şimdi gelin Al Capone'un dünya tarihine geçen bazı sözlerine yer verelim. altı numara. Yalnızca tatlı dille başardığınızdan daha çok şey başarırsınız. beş numara. Hep ayağımda ayakkabım yok diye üzülürdüm. Sonra yolda giderken ayağı olmayan bir adam gördüm ve Tanrı'ya şükrettim. dört numara. Bir adamı sabah gördüğümde tesadüf olarak kabul ederim. Öğlen aynı adamı bir daha görürsem kuşkulanırım. Akşam karşılaştığımızda tereddütsüz silahımı çekip vururum. Tesadüflere inanmam. üç numara. Zararın neresinden dönersen dön, dönek derler. iki numara. Kapitalizm yönetici sınıfın yasal dolandırıcılığıdır.
bir numara. Çocukken her akşam yatmadan önce Tanrı'ya bana bir bisiklet vermesi için dua ederdim. Bir gün Tanrı'nın çalışma tarzının bu olmadığını anladım. Ertesi gün gittim, kendime yeni bir bisiklet çaldım ve her akşam yatmadan önce Tanrı'ya günahlarımı affetmesi için dua ettim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.